Bugün sizlerle Süper Ayı'ya devam edeceğiz. Geçen bölüm çölü bitirmiştim hatırlarsanız. Şimdi çöle, yani çölü bitirmiştim derken pardon. Çölün yani boss'unu falan geçmiştik o kadar. Şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Çölü full bitireceğiz bu bölüm inşallah. Parayısını kurtarabilir miyim? Emin değilim arkadaşlar yani. Çünkü çölde biraz ayıları kurtarmak zordur. Belki sonraki bölümde belki kurtarırız, bilmiyorum. Emin değilim. Neyse devam edelim. Hadi bakalım çöl başlasın. Çöl bölümünde şuraya gitmemiştik diye hatırlıyorum arkadaşlar. Buraya kesinlikle evet gitmemiştik. Direkt gitmemiştik. Şu, neredeydi kol arkadaşlar ya? Bir yerde kol vardı. Neredeydi o kol arkadaşlar ya? Şunu da almaya çalışıyorum. Şöyle alırız biz de arkadaşlar. Şunu kurtaralım. Alexander. Bunu kurtarmamıştık geçen bölüm. Şuradan çıkmamız lazım arkadaşlar. Hatta şu ayının üstünden şöyle çıkalım. Şimdi şöyle gidelim. Şimdi artık evet şu bölgelere doğru gideceğiz arkadaşlar yavaş yavaş. Buralara hiç gitmedik geçen bölüm. Buraya gitmiştik. Şimdi bu dev labirente gidelim. Şuradan şöyle. Bölüm biraz uzun olabilir arkadaşlar çünkü bayağı bir ayı kurtaracağız. Parayısını belki bu bölüm kurtarmam arkadaşlar, haberiniz olsun. Diğer bölüm kurtarırız. Belki ama bilmiyorum. Emin değilim arkadaşlar. Parayısını kurtarmak zor çünkü. Hem de çöl bayağı büyük bir harita biliyorsunuz. Yani. Şimdi şu ayıyı kurtarmak lazım. Anahtar burada. Tabi. Keşke bize vurmasaydı ama ben de böyle çıkarım.
Böyle çıkarız. Şunu şuradan şöyle şunu alın. Yani canınız gittiyse tabii ki. Bu arada şöyle bir hareket var bilmeyenler için. Bilmiyorsunuzdur belki dedim. Şunları da alalım. Arkadaşlar. Şuradan şöyle şunu da kurtaralım. Şimdi. Birkaç ayı kaldı. Birini biliyorum. Para, diğerini de biliyorum. Şimdi buradaki ayı kurtarmıştık galiba. Ama buradaki paraları hiç toplamadık. Paraları toplayalım. Şöyle arkadaşlar. Biliyorsunuz sonuçta ayı kurtaracağız yani. O parayla. Bütün paraları topluyorum. Toplayın yani. Parayısını kurtarmak istiyorsanız mecbur toplamanız gerekiyor. Arkadaşlar. Hatta kapital jetonu da aldık. Zaten bölümün sonunda biliyorsunuz her zamanki gibi kutu açılışı yapacağız. Şuradan şöyle bir gidelim. ATV'yi alalım. Para toplamak için buraya doğru gidelim. Şimdi şunu zaten kurtardık. Gene de kurtarayım. Şimdi şöyle. Burada zıplama trambolini var, evet. Şöyle çıkıyoruz. Şuradan şöyle gidelim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Artık evet şuraya gideceğiz. Şu evlere de gidelim. Arkadaşlar burada da paralar var çünkü. Şöyle gidelim. Daha arkadaşlar bu bölümde parayısını belki kurtarırım, belki kurtarmam. Ben diğer bölüme kalabilir bu arada, haberiniz olsun. Ben zaten burayı ezberledim arkadaşlar, sıkıntı yok. Şuradan şöyle gidiyorsunuz. <clears throat> Şunu da açalım hatta. Şöyle gidelim. Şimdi üste doğru çıkacağız. Şimdi buradan öncelikle paraları toplayın. Paralar çok önemli. Şöyle gidelim. Anahtarımızı da alalım. Şimdi de kurtardık arkadaşlar. Şurayı açalım. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şimdi burada evet bilmiyorum bunu biliyor musunuz? Altın ATV var. Bu çok hızlı gidiyor. Bunun olayı bu arkadaşlar. Bayağı hızlı hem de. Öyle. Şimdi şöyle gidelim. Şuradan. Burada bayağı bir para var arkadaşlar. Bunları alın. Her yerde de mumyayı var arkadaşlar, fark ettiyseniz. Çöldeyiz. Tamam. Şuradaki paraları alalım. Buradan çıkalım. Bu önemsiz. Burada biraz kaçırdığımız paralar var. Bunları toplayalım. Şuraya tırmanalım. Şimdi altın ATV'miz burada ama biz tekrardan şey yapalım. Ha. Şimdi arkadaşlar şu binaya gidelim. Şöyle. Şöyle. Üste çıkalım.
Şöyle. Dikkatli olun arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şöyle paraları toplayalım. Şimdi başka nerede para bulabiliriz? Şuralarda bulabiliriz arkadaşlar. Bölüm bayağı uzun oldu bu arada. Yani sonuçta bayağı şey bulduk bu bölüm. Bayağı şey. Arkadaşlar yani para toplamak zor çünkü çöl bayağı büyük bir harita. Sonuçta. Şimdi şu ATV'mizi alalım. Şöyle gidelim. Demedik ha, gidiyoruz. Şimdi nerede para var başka arkadaşlar? Şurada olabilir. Buradaki paraları aldık mı yoksa para mı yoktu hatırlamıyorum. Şu astral tapınağın olduğu yerde biraz para vardı arkadaşlar. Diye hatırlıyorum. Yani. Bir tane para kaldı sadece arkadaşlar. O parayı da buldum. Şimdi ise o alt parayısını kurtarmaya gidebiliriz. Bu bölüm biliyorum bayağı uzun oldu. Bayağı bir şey yaptık arkadaşlar. İnşallah bu videomu beğenirsiniz çünkü bayağı uzun oldu yani. Sonuçta.
Bunu da kurtaralım. Diğer bölüm bu arada koca eve geçeceğiz. Haberiniz olsun. Şimdi Ay köyüne gidelim. Kutu açılımımızı yapalım klasik. Kovanı açtık bu arada. Kovanı da oynayacağız tabi. Daha sonra. Arkadaşlar. Şundan altınlarımızı alalım. Şimdi kutu açalım. Bakalım neler çıkacak. Yani çok güzel şeyler çıkmadı ama bakalım. Çok yani güzel şeyler var mı? Çok güzel şeyler yok yani arkadaşlar. Şunu takalım bari. Palyaçoyu beğenmiyorum. Güzel bir şikamız yok. Burada da çok bir şey yok. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.